Onlar da bakmasın mı camdan? Ha? Onlar da camdan bakmasınlar mı? Oğlum. Anne gelirse perişan eder seni anne. Anne gelirse seni mahvetti. Hı. Sen mi seyretmek istiyorsun camdan? Hı? Oğlum. Annenin yanındalar bak. O anne şimdi seni mahvedecek. <laughs> Biri de burada. Kızlar artık alışmanız lazım. Artık bu vecilere alışmanız lazım. Heh. Tamam, sakin sakin oturuyordunuz, yatıyordunuz. Ama artık alışmanız lazım yavrulara. Her yerde, her yerde. Bak oraya. <laughs> Çıkarmıyor mu kızım seni oraya? Dövdü mü seni orada?